Yaşamayacaksın. Tamam mı? Çünkü insanın icraatı önemlidir yani her şey. Konuşmak boş. Hepimiz burada konuşalım, güzel güzel sözler söyleyelim. İş icraata geldim belli olur. O mübareği öyle demişler. Vefatından sonra kendisini gördüğünde, ey Cüneyt, bize oradan ne haber verirsin, halin nedir diye. Demiş ki o dünyada konuştuğum, söylediğim güzel, şatafatlı, güzel sözlerin demiş bana hiçbir getirisi olmadı. Hepsi uçup gittiler. Bize ise demiş burada kalan gece yarıları kalkıp bir iki rekatçı kıldığımız namazlar oldu demiş. Anlatabildim mi yani? Onun için önemli olan icraattır yani. Nasıl gizli gizli günahlarınız varsa hiç kimsenin bilmediği Allah'la aranızda olan, bir de gizli gizli Allah'la aranızda olan ibadetler olması gerek. Hiç kimsenin bilmediği. Ve bunlar ne olur? O sizin gizli kimsenin bilmediği günahlarınıza kefaret olur. Onları siler temizler. İbadette bile riya vardır. Gösteriş vardır. Onlar beni, dostlar beni pazarda görsün diye iş yapıyorsan, öyle demiş mübarek. Nafile namazı hocasının gözünün önüne gelip kıldığı zaman, oğlum git demiş, 13 yıllık namazını kaza yaptın. Bu hareketi yapmakla 13 yıllık namazını sildin, süpürdün. Riya yaptın çünkü. Gösteriş yaptın. Sen namazı Allah'a kılıyorsun, bize değil yani. İşte burada bizim bunları aşmamız lazım. Birilerinin gözüne girmek için, birilerinin övgülerini almak için ibadet yapılmaz. Allah'a kulluk yapılmaz. Sadece Allah istediği için, Allah'ın emri olduğu için. Sakal bırakıyorsun. Peygamber Efendimiz bıraktığı için bırak. Ne diyor? Rabbim bana sakalımı uzatıp bıyıklarımı kısaltmamı emretti diyor. Bak, emretti. Allah Azze ve Celle de emretti. Kime emretti? Bize önder gönderdiği peygambere emretti. Ne diyor? Ben güzel ahlakı tamamlamaya geldim. Güzel ahlak onun yaşantısı, onun sözleri, onun halleri, onun uyuması, yemesi, içmesi, zahmet çekmesi, eziyet çekmesi, susması, sabretmesi, dayanması. Bunların hepsi onun güzel ahlakındandır. Hepsi güzel ahlakını gösterir. O zaman biz bize ibret olarak, bize önder olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sadece dilde değil, bizim Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem bize şefaat edecek deyip değil.
Niye yapıyorsun bunu? İşte bize soruyorlar. İşte Allah da bize söyletiyor. Bağrıma taş koydum. Bu hal ne diyorlar bize? Kafayı mı yediniz? Bu ne hal diyor. O zaman Allah da bizi konuşturuyor onlara yani. Bağrıma taş koydum. Ben bu yola baş koydum. Abdülcemil bu hal nedir diye soranlara Resul'e yoldaş oldum. Bitti gitti. Başka da bir sebebi yok. O sevdiği için, o yaptığı için biz yapıyoruz. Ne araştırıyoruz, ne soruyoruz. Bunlara gerek yok. Hadis sahihmiş, hadis yalan, bunlara bize gerek yok. O mübareklerin kitabında bu kaynaklar gelmişse biz kabul ettik. Niyet amelden üstün değil mi? Biz bunu Peygamberimiz yaptığı için yapmıyor muyduk? O zaman doğru olanı yapıyoruz. Yani bunu onlar yaşadığı için yapıyor. Onlar istediği için yapıyor. Ona buna gösteriş olsun diye, dostlar beni pazarda görsün diye, o bu beni sevsin diye, bana güvensin diye, itimat etsin diye yapmayacağız. Bu da demek istediğimi anlıyorsunuz. Yani sözde kalmasın. Özünüze ulaşsın yani. Öyle bir yaşayın ki ne? Yunus Emre Hazretleri ne diyor? Ben diyor Allah'ın boyasına boyandım diyor. Solmazam gayrı diyor. Ya sen öyle bir boya boyanırsın ki ne? Şu güneşten güneşten solunan boya gibi değil. Allah'ın boyası. Onun boyasına, onun rotasına öyle bir gireceksin ki ne? Demiş ya ben Allah ile, ben dost ile dost olmuşum. Kimseler dost olmaz bana. Sen öyle bir Allah'a dost olacaksın ki sana kimse dost olmayacak. Seni kimse anlamayacak. Sen kimseyi anlayamayacaksın. Böyle bir hal içinde yaşayacaksın. Ne diyor mübarek? Aşka düşen diyor kendini bilmez. Kendini bilmez olur. Sen hala kendini biliyorsan, hala nefisten hareketler yapıyorsan, daha senin aşka ulaşman için çok ekmek yemen lazım. Ne diyor? Ben diyor onunla dost oldum, perde icap olmaz bana diyor. Anladınız mı? Yani o perdeler diyor, biz onları kaldıralı çok oldu diyor yani. Bizim aramızda diyor Rabbimle perde merde kalmadı diyor. Biz açtık bunları diyor. Öbür adam ne diyor? Hocam nefsimi aşamadım. Hocam şeytan çok vesvese veriyor. Hocam şu günaha vazgeçemiyorum. Hocam şu kızlara bakmazsam dayanamıyorum. Hocam o perdeyi kaldırmış, neleri aşmış. Sen dervişlikten bahsediyorsun, nelerle uğraşıyorsun?
Bunlarla uğraşan insan hedefe ulaşamaz. İnsanlarla uğraşan insan hiçbir yere ulaşamaz. İnsanlarla uğraşmayacaksın. Haset etmeyeceksin, kıskanmayacaksın. Onlar güzel, iyi yapıyorsa onlara daha dua edeceksin. Kötü yaşıyorsa yine dua edeceksin. Yani hiç kimsenin kötülüğünü istemeyeceksin. Hakiki aşk zaten neydi? Allah'ın aşkıydı. Hakiki aşkta kıskanmak yoktur. Bu hakiki aşk. Kıskanma olan şeyler sevgidir. Kadın kız muhabbetinde olur. Kıskanırsın, adam öldürürler. Ama Allah'ın sevgisi öyle bir sevgi ki, öyle bir aşk ki herkes onu sevsin istiyorsun. Herkes onun yolunda olsun istiyorsun. Herkes onun sevdiği olsun istiyorsun. Hatta insanların onu sevmesi için, onun yoluna gitmesi için mücadele ediyorsun. Kendinden feragat ediyorsun, zamandan feragat ediyorsun. Cebinden harcıyorsun. Yeter ki bu insanlar onu sevsin diyorsun. Bak kıskanmıyorsun. İşte Allah'ın sevgisi, aşkı böyle bir aşk. Orada sevgi yok. Yani paylaşım var. Zaten ancak Allah'ın aşkı da böyle olur. İçinde haset olan, paylaşım olmayan, kıskançlık olan bir aşk Allah'ın aşkı olamaz. Anlatabildik mi? Seveni severseniz Allah'ı sevmiş olursunuz. Onlar zaten sizi Allah'a sevdirmek için mücadele eder ve sizi elinizden tutar, ne yaparlar? Yardım ederler. Kendi tecrübelerinden sizi faydalandırırlar. Dediğimiz gibi hayat fazla da uzatmayayım inşallah. Boş şeylerle uğraşmayın. Melayeni şeylerle uğraşmak haramdır. İnsanın maneviyatını da alır götürür, huşusunu da alır götürür, ihlasını da alır götürür. Sadece ve sadece mecbur olduğunuz için dünya işinde çabalayın. Ve hiçbir zaman abdestsiz gezmeyin. Abdestsiz yere ayağınızı basmayın. Mecbur olmadıkça. Bir gün abdestsiz gittik. Mecbur kaldık. Tiken üstünde hopladık zıpladık sanki. Ne bir şey anladık o günden, ne bir şey yapabildik. Ölebilirsin, başına bir şey gelebilir. Abdestli olacaksın. İş yerinde dünya işleriyle uğraşıyorsan Allah'ın emirlerine göre iş yapacaksın, yalan söylemeyeceksin. Zaten ibadet yapmış sayılırsın. Namaz zamanı işini bırakıp namazını kılıyorsan, ibadetine o işin engel olmuyorsa, çoluğun çocuğun rızkı için gidip emek veriyorsan, sen daha orada da sabahtan akşama kadar ibadet ediyorsun sayılır. Bu bile senin makamını, mertebeni ne yapar? Yükseltir. Ama her şey Allah'ın istediği gibi olacak. Allah'ın istediğinin dışında bir şey olmayacak.
Yok ben çoluğumun çocuğumun rızkını kazanıyorum. Benim iş yerim namaza engel oluyor. Yok. Bu iş boş iş. Sen o zaman Allah'ın rezzak olduğundan haberin yok. Sen Allah'ın rızık verdiğinden şüphe ediyorsun. Ne diyor Veysel Karani Hazretleri? Rızkından diyor şüphe edene yazıklar olsun. Allah'ın salih kulları, mümin kulları rızıklarından şüphe etmezler. Herkesin rızkını veren Allah'tır. İstihkakınız belli. Aynı askeriyedeki gibi. Paket hazır. Ne zaman doğdu? 1986. Ne zaman ölecek? İşte bilmem 2030 yılı. O istihkakın hepsi daha o ana rahminden affedersiniz çıkmadan paket belli. Ne bir tane fazla olur ne bir tane eksik olur. Çünkü Allah Azze ve Celle Hazretleri öyle rezzaktır ki kendisine inanmayan, kendisine iman etmeyen, haşa kendisine küfür eden insanların bile dünya hayatında ne yapıyor? Rızkını hiç eksiksiz veriyor. Ona da kendi yarattığı dünyada ne yapıyor? Nefes aldırıyor. Veriyor yani. Allah verir. Çünkü söz vermiş. Ben rezzakım diyor. Bitti. Allah Azze ve Celle Hazretleri ne söylemişse doğru söylemiştir. Ne söylemişse güzel söylemiştir. Onu düşünmeye bile gerek yoktur. Onun sözünden şüphe eden insan Allah Azze ve Celle Hazretleri'nin haşa varlığından şüphe etmiş olur. Demem şudur. İnsanların içinde yaşayın ama aslında insanların dışında yaşayın. Halk içinde hak ile olun. İnsanların içine karışınca o insanlar size Rabbinizi unutturmasın, Rabbinizden gafil etmesin. O mümin kişidir zaten bir an bile zikir etmeden o anını geçirmez. İnsanlarla konuşur, kalbi La ilahe illallah, Allah Allah, hep zikir ediyordur. Ama insanlar onu halk içinde olaraktan görür. Halbuki o Rabbi ile beraberdir. Zaten dava da burada. Halk içinde hak ile olur. Dağda, bayırda, insanlardan uzak yerlerde herkes evliya da olur, evliyullah da olur. Allah'ın dostu da olur. İş onların içinde evliya olmakta. İş onların içinde özünü, bedenini temiz tutmakta, pisliğe bulaştırmamakta. Dava burada yani. Hepinizden Allah razı olsun. Rıza lillahil Fatiha mesela.